Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle bugün beyaz parmak izini nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlar. Burada en altta arkadaşlar tablet hakkında var. Ben tablet kullanıyorum. Sizde cihaz veya telefon hakkında olarak çıkacaktır. Buraya geliyoruz. Yazılım bilgileri. Benim tabletimde, sizde yazılım bilgileri olmayabilir. Şimdi arkadaşlar burada yapım bilgileri yazıyor buraya. Buraya yapım numarası yazıyor işte arkadaşlar. Buraya 10-15 defa böyle hızlıca tıklıyorum. Tıkla tıkla tıkla. Tıkladıktan sonra arkadaşlar geliştirici seçenekler. Geliştirici seçeneklere geliyoruz. Böyle biraz alta iniyoruz. Hata falan diyor. Ağ işlemleri. Birazdan giriş yazacak arkadaşlar. Burada giriş. Bu tıkladığım var ya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunu kapattığım zaman böyle hiçbir şey yok. Parmak izi falan yok. Ama şimdi gördüğünüz gibi parmak izim var arkadaşlar. Böyle video çekerken falan mesela benim gibi şu an. Böyle çok işinize yarar arkadaşlar. Bakın mesela şöyle. Böyle arkadaşlar. Dokunmayı göster dedim. Hı hı. İşte böyle arkadaşlar. Mesela video çekiyormuş gibi yapalım. Mesela ne? Şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar ama hiç kimse orayı görmüyor. Mesela benim eski videomda şura mesela. Göstereyim arkadaşlar bir videomu. Buradan. Neyse arkadaşlar, o videoyu sildiydim en son. Kötü olmuştu. Orada arkadaşlar bir şey gösteriyorum. Yorumları çok kişiler yazmıştı. Hiç yapamıyorsun, göstermiyorsun, ya sahte, montaj falan yazıyorlardı arkadaşlar. Sonra gene böyle yaptım arkadaşlar. Sonra yorumları değiştirdiler arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sağa sola video çıktı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video ne olduğunu siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Bay bay.